42 üreticinin 2410 dönüm arazide %75 tohum desteğiyle ilk kez üretim yaptığı soya ürünü bölgede yine ilk kez kullanılan otomasyon sulama sistemiyle sulanarak üretime kazandırıldı. Adana'nın İmamoğlu ilçesine bağlı Ufacıkören mahallesinde 73 dekar arazide bu yıl ilk kez Yedigöze sulama projesiyle otomasyon sistemiyle tarlalar uzaktan sulandı. Bakanlığın desteğiyle deneme suyu verildiğini belirten Ruhi Alınç, sulu ekim alanlarının arttığını söyledi.
Ben Ruhi Alınç, Ufacıkören köyünde oturmaktayım. Çiftçilikle uğraşmaktayım. Girim. Tarım ve Orman Bakanlığımızın özellikle Yedigöle Barajı'nın yapılmasıyla, tamamlanmasıyla bu yıl köyümüze ve bölgeye su verildi. Şu anda deneme suyu ama herhangi bir sorun yok. Bölgemize su gelmesiyle birlikte sulu ekim alanları arttı. Biz de yine Tarım ve Orman Bakanlığı'nın ilçe ve il desteklemeyle birlikte soya ekimine karar verdik. Burada %75 hibe destekli soya tohumunu bize temin ettiler. Teşekkür ediyoruz onlara. Hem suyu hem de tohumunu devlet teşvikiyle aldık. Çok iyi bir netice bekliyoruz bu sene. Şöyle masrafı daha çok az. Şimdi tohumunu devlet verdikten sonra, suyunu da verdikten sonra geriye gübre kullanımı kalıyor. Gübre kullanımı yaklaşık mısırın 1/3 kadar. Bu soya bildiğiniz gibi azotu havadan alabilen tek bitki. Onun için onu tercih ettik. Hem de yağlık ve katma değer olarak çok yüksek bir bitkidir. Şu anda iyi gidiyor ve döneme 500 kilogram kadar bir verim bekliyoruz. Ağustos'un sonu gibi hasat yapılmasını bekliyoruz. 11 Nisan gibi ekim yaptık. 73 dekarda. 11 Nisan'da ekim yapıldı. Ağustos'un sonu gibi biz bir biçim bekliyoruz. Şimdi sulama sisteminde Yedigöle Barajı'nın su gelmesi birlikte damlama sistemine geçtik.